Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz ve bugün rolüm Consort. Yanımda Vahide ve Yasin var. Ben bu sefer köylü değilim.
Hangi renksin peki? Söylemek istiyor musun yoksa gizli mi?
Kırmızı rengim.
Kırmızı. O zaman savaşacağız seninle.
Hayda.
Ben Vahide'ye rolünü anlatıyorum biraz şimdi. Bir dakika.
Okey.
Kapatacağım mikrofonu. Bu arada ikimiz de yeşiliz.
Okey. Ah be abi, bizim tatlış mafyamız ölmüş.
Aa, Doja Cat Melike. Bizim arkadaşın ismi Doja Cat Melike de. Melike.
Blackmailer'ımızı öldürdü. <clears throat> Coven'a düşmanım artık. Daha biz de onların Medusa'sını öldürmüşüz.
Oo. İyi, bize yandan yandan bedava kazanırız.
<clears throat> Aynen öyle valla.
Oy spamlayacaksın.
<clears throat>
Oy spamla. Hı.
Oh çok güzel. Bodyguard yakalamış birini daha.
<clears throat> Mafyamız mahvoldu ya.
<clears throat>
Yarın bu adam alabiliriz ya. Birini daha aldım kötülerden. Bakalım kimde. Oo, çok güzel. Atabilirsin. Hmm. Damn, I got lucky.
Hayatta mısınız?
Hayattayız. Sen?
Güzel.
13 numaraya da hiç güvenmiyorum ya. Kim 13 sas bulmuş?
Verelim bakalım. Bu ne?
Verelim.
Zaten oylardan anlıyorsun ya. Veren vermeyenden. <clears throat> Uh-oh.
İki numarayı asıyoruz, bitiyor.
Doğru düşünüyorum.
Aynen öyle. Sen miydin iki numara yoksa? <laughs>
<laughs>
Sendin değil mi?
Yorum yok. 15 ölmüş. 15 Yasin miydi? Oo, 15 Nekro'ymuş.
Ben değildim.
Hmm.
Here it's my will. Hepimiz hayatta mıyız şu an? Şimdilik.
Ben öyleyim.
<laughs> Vahide de hayatta.
Aha.
Vay arkadaş.
Yani, evet. Bu gerçekten sheriff olabilir. Oyunda bir framer olabilir ama Şerifse de ölmeyi hak etti ya.
Baksana. Neyse. Aramızda bir kötü var.
Aramızda iki kötü bile olabilir.
<laughs>
Bu adamın iyi olduğunu düşünelim ve iki mafya kaldığını düşünelim.
<laughs>
O zaman 2'ye 2'ye dönüşecek oyun.
Peki bu arada iyi olduğunu nasıl düşünebilirsin?
Cidden nasıl düşünebiliyorsun?
Framer varsa oyunda düşünebilirim.
Framer yok oyunda, sana bunu söyleyebilirim.
Öyle mi?
Olmasın falan.
O zaman kesin kötü bu adam.
Kötü.
Vay dedi diyor ki kötü tabii canım diyor. Beni suspicious buldu. Tabii ki kötü.
Hayda.
Ya sen niye bu infoyu verdin şimdi? Ben vermiyorum. Aha, Jester'mış.
<laughs> Easy peasy.
Kesin beni öldürür. Kesin,
<laughs>
I'm mad lol.
kesin beni öldürecek. Bak demedi demeyin yani.
Hayır seni öldürmesin. Ah beni de öldürmesin lütfen ya.
<laughs> Aynen. İnşallah seni öldürür. Beni öldürecek ya.
Ben galiba mafyayı buldum ya.
Ben 7 veya 12'den şüpheleniyorum ya.
Yani bakalım.
Bence bu gece sadece Jester kill olacak.
Olabilir.
Hmm.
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 Böyle bloklandım ben.
Sen rol bloklandıysan 14 o zaman mafyaya dönüşmedi. Consort veya escort olarak kalır ki escort olduğunu düşünüyorum.
Evet, 12'nin baştan beri mafya olduğunu biliyordum çünkü yapıp yenileyip duruyordu.
<laughs>
Öldü mü Hüseyin?
Öldüm ya maalesef.
<laughs>
<laughs>
Oha. Sen 12 miydin?
Evet.
Sen Trapper'ım dedin. Potion Master'ı öldürdüm.
Kusursuz oynadım da. Kusursuz oynadım da.
Sana yemin ediyorum en son asacağım iki
<laughs>
Ben bir şey...
kişiden biri 12 idi.
Kusursuz oynadım da Jester bütün planlarımı bozdu.
E Potion Master kim öldürdü o zaman?
Oyun bitince anlatacağım. <laughs>
Vay, öldürdü de bizim mi haberimiz yok? <laughs> O zaman 14 alalım ya.
Aa, ama ben gece Night 2'de şey rol blok yedim ya, bu adam değil. 7.
O zaman 7.
7 7. 7 7. Doğru söylüyor.
I'm mad lol.
Ama yok yok 7. Kesin 7.
Şu senin Trapper hikayeni dinlemem lazım.
<laughs>
Ama 14 niye bizde oy kullanmıyor? Aa, kullanmış da.
Kullandı.
Kullanmış. 14 bizden ya. O şey konfet 7.
Ama 12 konsorttu ya. Aşkım sen benim kafamı karıştırdın galiba ya.
Ama ben 2'de rol blok yedim. Ve o da onun da 7'si var.
Tamam 12 seni rol bloklamış olabilir.
Ama şu an
Sen benim kafamı karıştırdın şu an. Bu adam masum olabilir ya. Ben 14 rol bloklamıştım ne güzel.
hadi canım.
Şu an benim de kafam karıştı ya.
Ama Vahide benim kafam fena karıştırdı. 14'ü alacaktık biz ortaya. Vahide şu an bitirdi işi. Aşkım benim. <laughs>
<laughs> Şöyle söyleyeyim.
Mafya rol blokladım ben.
Benim Trapper'ı rol blokladığım gece Trapper kill'i çıktı gerçekten.
Mafya yok.
Ve ben o kill'in üstüne yattım. Sanki ben almışım gibi. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok.
Vahide hadi bakalım. İnşallah bir aptallık yapar da bana saldırır diyeceğim de hiç sanmıyorum.
Yapabilir ya. 14 şey. Hep ben yönlendirdim. Şuna git diyorum, buna git diyorum, gidiyor. I trust you time yazıp yazıp duruyordu.
Aa, 14 rol blokladım ben 14'ü asacaktık. Sen dedim o adam
Kime saldırıyor söyleyeyim mi? Şimdi biriniz Retro, biriniz Trapper değil mi?
bana mı saldırdı? Evet.
Evet.
Retri'ye saldırma, Trapper'a saldırması lazım.
Şu an Retro'ya saldırıyor.
İnşallah yakalanır.
Çünkü bilmiyor.
<laughs> İnşallah.
Çünkü bilmiyor oyunu.
Aha. Yakalandı.
Vallahi Trap beni kurtardı.
Çünkü salak ya.
Oy, adam çok kötüymüş.
Oh. <laughs> <chuckles>
<laughs>
İki sevgili son gelen.
Vallahi helal olsun. Ya kusursuz oynadım, kusursuz. Allah'ın belası Jester bütün planlarımı mahvetti.
Vallahi benden öyle bir confirm aldın ki.
<laughs> Evet.
Hayır, Vahid'i öldürmüş anladığım kadarıyla, değil mi?
<laughs> White öldürdü. <laughs> Ama hiç üstüne konmadı o Poison Master Kill'le. Ben de direkt şey yazdım. Triggered by PM yazdım. Herkes tamam bu confirm dedi.
Aynen öyle. Ben de dedim bu adam confirm.
Ah be.
Yo, ben onu hep Hüseyin'den hep şüpheleniyordum ben.
Ah be.
Şüpheleniyordum da. Sen öldürmüşsün, ben öldürdüm demiyorsun.
<laughs>
Hüseyin demiş ki ben öldürdüm. <laughs>
Aynen, herkes de beni confirm köylü olarak görüyordu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir video oldu. Jester pislik yaptı ve ihanet etti bize ama yapacak bir şey yok. Sonuçta nötral bir rol. İstediğini yapabilir. <clears throat> Bunun için flame atacak değiliz. Güzel bir video oldu. Güzel bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.